Merhaba arkadaşlar. Bugün bayağıdır video atmadığım ilk videom. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Çok büyük sebepleri var. Birincisi okul. Okul çok zor arkadaşlar. Okuldan dolayı hiçbir şey yapamadım. İkincisi has. Bayağı bir hastaydım. Üçüncüsü de tatil. Ama söz veriyorum, artık düzenli videolar atmaya başlayacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bugün tekrar Muzaffer'le beraber oynuyoruz. Üçüncü bölümü oynuyoruz tekrar. Lan, burada mı kalmışım ben? Bu arada arkadaşlar ben resetledim. Haberiniz olsun. Direkt. Şimdi ne yapıyorduk bu bölümde? O kadar uzun zamandır oyun oynamıyorum ki. Ne yapıyor Muzaffer? Nasıl gidiyor? Amınake. Hoppa. Ağla ağla kudur. Evet arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Şunu alıyorduk. Öne açılıyor gibi. Ha. Bu arada arkadaşlar, bu büyük ihtimalle bu oyunun Baby in Yellow'un son bölümü. Çünkü hep Baby in Yellow çekiyorum. Hadi geç ya. Ben mi oturacağım ya? Ha bir de gülüyor. Al otur. Hadi. Şimdi bir, bir dakika. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Şey yapıyorduk. Burada düğme var. Bunu çekiyorduk. Da, ya. Kapat şu kapıyı. Tut tut tut. Koy şunu şuraya. Uy sen büyüyünce şeytan mı olacaksın annem? Bak düşüyordun. Hop. Ağla kudur. Bak derim ben. Burada çiçek geliyor olması lazım. Ha, bununla mı çekeceğiz? Ha tamam hadi gel ağlama. Yat lan şuraya. Bir de dans ediyor. Uy, uy sen çok güzel dans ediyorsun.
Tamam. Muzaffer. Ne yapıyor Muzaffer? Beni yeme, şunu ye. O. Gel, gel koçum, gel. Nift gel. Öldür şunu. Ya Muzaffer sen ne bir sen de bir ne alıyorsun? Hı hı. Muzaffer, Muzaffer. Gel lan buraya. Ha gelmişsin zaten. Koy şunu şuraya. Kırmızı artık şey kilo ediyor. Ya ben hatırladım oyunu galiba. Bak. Biraz daha ağlamaya devam eder. Var ya. Bir de gülüyor. Muzaffer. Muzaffer öldün lan. Öldün öldün. Bir de hala gülüyor. Dikene benzedi çocuk. Keltoşunu da yoğurayım şöyle. Tamam hadi gülü gülüyü yaptık. Otur şuraya. Benim asabımı bozma. Bir şey mi? Kazana atarsak ne olur bunu? O. Lan. Çocuk yok. Ödüm patladı. Ne yapıyorduk ya? Ne yapacağım? Ha, reklamına sokayım seni. Tam geldim geldim geldim. Ne yapıyorduk ya bunda? Ne oldu? Sen beni çağırıyorsun buraya. Geldim. E ben oraya gidene kadar... He şimdi hatırladım. Bana yatıyorduk bunu. Ah. Hadi tamam abi. Ya kaç tane hamburger yedin acaba? Hayvan.
Aç çiçek. Yuppi. Ya daha az önce reklamdan çıktım ya. Tamam geldim. İkide bir reklam çıkıyor ya. Sinir oluyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu Baby Yellow son bölümü olacak. Maalesef. Yapabilirim daha. Böyle oyunda bir şeyler böyle. Ya tamam sinirlenme. Ya bak. Dur. Dur. Onu şimdi füze yap, gülle yapacağız. Muzaffer. Hadi görüşürüz Muzaffer. Ya nere? Ha, Muzaffer öldü. Muzaffer. Muzaffer. Heh, tamam. Muzaffer. Hadi görüşürüz koçum. Ay'a giden ilk bebek. Hoppa. Oy. Bence bu son hiç şey olmayacak. Ya tamam sen de şey yapma. Tamam. Eyvallah. Lan yanlışlıkla bırak. Nasıl havada duruyor lan bu? Çok değişik. Sen de her türlü yerde çiçek suluyorsun ha. Eee, merhaba. Ee, özür dilerim. Nift. Lan Nift. Oğlum buna ne oluyor lan? Çok değişik. Reklama girecek tahmin ediyorum. Artık o kadar reklam geliyor ki. Var ya premium da alamıyorum. Çok sinirliyim. Almak da istemiyorum. <gasps> Dedim ben. Dedim reklam. Tamam geri geldim. Dünyalar çarpışıyor. Tamam. En son burada kalmıştı. Dünya çarpışıyor. Ne oldu? Bence de bir bok oldu da. O. Hı hı.
Hı. Ödüm patladı ya. Nift oyala oyala şunu, ben de ayraç koyacağım. Koy. Mavi de koy. Buydu herhalde sarı değil mi? Ha, sarı koydu neyse. Herhalde sarıysa budur. Evet. Muzaffer. Ölmek ister misin Muzaffer? Pa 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 pa. Allah nasıl hala geliyor? Tamam hadi boş yapma ya. Osuruyor bir de ya utanmadan. Hmm. Ya bu ne? Bu delirecek yine de. Hadi neyse. Ben dedim size delirecek diye ya. Hatırlıyorum bu oyunu. Üst kata giden bir yol diyor. Nereden gideceğiz ki oğlum? Niye korkma koçum, ben yanındayım. Nasıl gideceğiz ki lan? Hatırlamıyorum da. Şuradan mı gidecektik acaba? Ya oğlum merdiven yok. Oğlum burada bir şey, bir şey var ama. Ya ben nereden gideceğimi unuttum ya. Buradan mı gidiyorduk acaba? Galiba. Yo. Buradan gidiyorduk, yok. Ya bu ne lan? Ya kayıtmış. Tamam boş yapma. Ya tamam tamam. Ya nereden çıkıyorduk ben onu unuttum. Var ya hepsi senin yüzünden Muzaffer. Ne diyor? Geldi. Korkma. Ya. Nasıl bulacağım? Arkadaşlar ben bu videoyu uzatmak istemiyorum. Ben bulduktan sonra gelirim. Arkadaşlar ben hatırladım. Şimdi buna tekrar yanıyor ya. Oo ya ya ya. Nift korkma. Kaçacağız buradan. Sen git. Şimdi kaçıyorum. Nift gel. Lan. Bura, o kapı buraya mı açılıyordu? Çıkayım ben. Ya özür dilerim, özür dilerim, özür de özür dilerim diyorum. Muzaffer ya. Nift, Nift.
Acil durumu almam lazım. Ya ödüm patladı ya. Her zaman ben bunu oynadığımda ödüm patlıyor değil mi? Aa, hadi sus. Sus. Ha. Tamam. Oha lan. Kapı açın. Aç lan kapıyı. Galiba bir sıraya göre yapacağız. Bu. Tamam. Buradan atlarsam ne oluyor? Atlanamıyorum. Ya atladım yanlışlıkla. Ya sabır. Newt korkuyor mu hala? Ya Newt korkma, kurtaracağız. Burada Newt ölüyor ya. Newt'un ölmesi. Tamam. Tamam oldu. Ne oluyordu burada, unuttum. Ya geldi yine bu Muzaffer. Ya Muzaffer sen benden ne istiyorsun ya? Hala dördüncü bölüm gelmedi bu arada ya. Bir yıl iki yıl oldu hala gelmedi. Yok iki yıl değil de bir yıl falan oldu. Şunu alayım. Ya Muzaffer artık beni delirtme. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Kapa kapa şuraya kapa. Aha aha kapı tutucu. Kapı tutucu Newt. Newt korkma. Newt. Newt. Newt hayır. Sen Newt. Newt. Gel koçum. Newt. Korkma. Newt. Ya reklam gelecek. Newt korkma. Biz beraberiz. Tamamdır. Ha buradan. Newt sen de gel. Oğlum beddua mı okuyorum? Tamam buldum. Malzemeler bir tanesi galiba şunun içindeydi ama.
Diğeri de burada işte. Ya bu Muzaffer de her zaman beni kovalıyor. Tamamdır. Hadi lan kapan. Tamam. Lift al. Lift, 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 lift. Koş oğlum. Lift. Beni bırakma. Lift. Lift. Lan slow motion oldu tekrar. <sighs> Ya reklamına başlayacağım. Tamam, geri geldim. Newt. İyisin değil mi? Batarya azalıyor. Yanımda keşke bir tane daha batarya getirseydim. Tamam, bunu buraya koymalıyım. Muzaffer. Newt! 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 Yaparsın. Tamam. Oldu Newt. Hadi yaparsın. Sana inanıyorum Newt. Başaracağız bu işi. Newt. Biraz daha dayan Newt. Muzaffer. Artık senin işin bitti. Newt. Hayır. Newt. Hayır. Newt. Newt. Newt, sen benim en iyi dostumdun. Seni asla unutmayacağım Newt. Görüşürüz. Oha. Merak. Seni seviyorum Newt. Her zaman da se- Ya ne diyorum ben? Hadi görüşürüz eski dostum. Muzaffer. Bunun intikamını alacağım.
Ya yine bu Muzaffer'in sembolü. Ee, tamam. Yine bir bok çıkacak ama. Anam. Cehenneme giden yolu buldum da Muzaffer. Muzaffer. Sen de git öldür. Lan kaç tane Muzaffer var ananı. Oğlum. Bu da geldi. Ne yapacağız? Herhalde oyun bitiyordu burada. Doktor geldi.
Why did you bring him here? Not this time.
Bitti. Arkadaşlar bu Baby in Yellow'un son bölümüydü. Belki daha fazla bölüm gelir, bilmiyorum. Belki gelir. O da sırları çözmek falan olur diye düşünüyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.